Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bir, de, bir adet Virinom deneyeceğim. Ee, tekrar kontrol ediyorum şuradan. Inventory'yi de açalım. Kravaz Weapon. Bir adet Virinom deneyeceğiz. on elli seksen on bir. Tamam. Hadi bakalım. on tane Nightmare. Ee, elli tane bundan, seksen tane bundan, on tane bundan, bir adet de gold var. Ya Allah dedik, gönderdik, olmadı. Şundan seksen galiba, şundan elli ters olmuş olabilir. Bir adet de gold var. Ya Allah dedik ve yandı arkadaşlar. Sağlık olsun diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar merhabalar. Immortal'dan H E P A sekiz itemleri dokuza atacağım. Ee, burası Immortal. Bütün serverlerin dönüp dolaşıp birleştiği yer derken ilk attığım içe itemin dokuza geçmesi. İlk attığım itemin dokuza geçmesi. Abi bu ne? Neden ilk attığım item dokuza geçti? Çok saçma. Allah Allah. İlk attığım item dokuza geçti. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Asselam. Kanka G B silinecek. Böyle bir şey yok. Tuhaf. Allah Allah. Hala şaşkınım. Abi. Bir item daha dokuz oldu.
Kafayı yiyeceğim. Ne oluyor lan? yirmi diyor. Oğlum ne diyorsun ya? <laughs> Devam ki. Evet, dokuz fabrikası açtım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Artık gerisi yansın yani. Hani bu kadar şans iyi bir şey değil. Saçma sapan ya. Ya böyle bir şey yok. Genesis'te o kadar item bastım. Şimdi saçma sapan I B dokuz. H E P A X Iron Bow dokuz. Çok iyi mi? Değil ama saçma yani. Nasıl olur abi? Bir tane düşer mi bize diyor lan kardeşim. Şey istiyorsun sanki. Çöp item ister gibi. Tamam, iyi değil item de yani belki ona basarız. Trina ile artı on deneriz yani. Hani. Oğlum nasıl oldu bu ya? İki tane dokuz çıktı ya. Ben bir tane bile beklemezken iki tane dokuz çıkması. Neyse, videoyu uzatmayalım. Attık attık attık. Şöyle atalım abi. Bir de şurada da bir tane elimde var. Bunu da basayım. Bu da sekiz. Abi millet sekize basamazken iki tane item saçma sapan dokuza geçti. Demek ki bu işin bir kriteri yok arkadaş. Yani yok önden yaktın, arkadan yaktın. İlk attığım item dokuza geçti ya. Evet. Arkadaşlar. Saçmalıklarda bugün. İki tane I B dokuz var. Şimdi sekiz G B para var. Hemen şunu da harcayayım. Başka çarlara geçeceğim. Bana item satın ya. Artı yedi. Molok değil de düzgün bir şey yok mu? Kutuyla falan beni uğraştırmayın. Lütfen. Şey vardı şurada. E, Dragon satan biri vardı ya. Dragon yedi satıyordu uygun fiyata. Ya ver işte şuradan üç beş bir şeyler at. Basalım. Ne satıyor? Çitin Bow yedi geç abi. Artı yedi item mi kaldı? Hemen hızlı hızlı video uzamasın.
Seriden artı sekiz item alınır. Uygun fiyata. beş tane yetmiş beş diyor. Ver. Şunları da ver. Ya maksat parayı bitirelim. Bir tane daha bir şey alayım şuradan. yüz emlik Krovaz yedi falan yok mu? Çok pahalı kankam ya. Oğlum bu çardan bir şey var acaba? Bundan sonra itemleri bu çarda basıyorum abi. Şaka gibi ya. Şurada şey vardı. Artı yedi e, şey satan arkadaş nerede? Lan mitril bot varmış ya burada. Görsem alırdım bunu ya. Hiç dikkat etmedim. Şunları da hemen basalım abi. Fışt, fışt, fışt. Bir yandı. Şunu da basalım. Fışt. Bu da yandı. Sağlık olsun. Bu çarı da böyle bıraktım. Evet, iki tane E P A dokuzumuz var. Kullanırız. Evet. Devam ki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Immortal'dayım. Krowaz Armor Box Plus kıracağım şimdi. Şöyle otuz otuz gönderiyorum. Bakalım, bir tane rogue aldık. Evet. Video çok uzamasın. Warrior'ları ve rogue'leri alacağım. Diğerlerini salı vereceğim arkadaşlar. Şöyle attık, bakalım ne çıkarsa artık bahtımıza. Evet. Bir Krowaz rogue daha aldık. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bir burada, bir burada. Şöyle üç yaptı. dört yaptı. Böyle oldu artık. İyi, güzel. Devam ki.
California dreaming about you.